Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Şunu gördük biz. Allahu Teala eğer ki insanlara bir kitap gönderiyorsa, bu kitabı biz seslendirmek yerine okumak ve okuduğumuzu anlamak üzerine kullanmak durumundayız. Öyle yaparsak Adem Resul'den Muhammed Resul'e kadar olan tüm bağlantıları görebiliriz. Öyledir ki Tevrat ve İncil'i okuduğunu anlama usulüyle okuyanlar Kur'an'ı okuduklarında o bağlantıyı gördüler ve Kur'an'a inandılar. Kur'an'a kim inanmazsa hasedinden, kibrinden ötürü ey İsrail'in oğulları, başta siz Allah'ın size verdiği nimeti hatırlayın. Kitap ve Resul nimetini. Eğer siz onları kullanmazsanız, takvalanmazsanız, korunmazsanız herkes için bu durum aynıdır. Hiç kimse kimsenin yükünü çekmeyecek, cezasını ondan tazminat alınmayacak, ona şefaat fayda sağlamayacak ve yardım da edilmeyecek. Demek ki bizler kitaba, Resul'e bağlanırsak ve takvalanırsak, emir yasaklara uyarsak Allah'ın yardımı, şefaati bizimle beraber olacak. Bakara suresi incelemelerine böylece 124. ayetten devam ediyoruz. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ebtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimati. Ne zaman bela verip sınadığında İbrahim'i efendisi kelimelerle. Burada şimdi birinci olarak İbrahim'in sınanması karşımıza çıkacak. İbrahim dediğimizde ne anlıyoruz? Öncelikle İbrahim'in uzun süre çocuğu olmadı, bunu biliyoruz. Bu bir imtihan olabilir. Belanın içinde hayatını göz önüne alırsak.
İbrahim hep tek başına yaşadı. Heykellere karşıydı. Heykelleri kırmıştı ve onu içinde bulunduğu halk bu tutumundan dolayı yakmak istedi. Allah Teala onu kurtardı. Yani Allah'ın kelimelerle sınaması İbrahim üzerinden anlıyoruz. Çocuğu olmadı uzun süre. İçinde bulunduğu halkın görüşlerine, geleneklerine aykırı, hepsinden yüz çeviren bir hanif. Yani sadece Allah'a dönük idi. Bunları görüyoruz. Feetemmehunne. Böylece Allah'ın verdiği o belayı sınamayı geçmişti. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda İbrahim Nebi ile ilgili hızlıca bakalım şimdi. Nerede başlıyor? Nüzul sırasına göre bakacağız. Geçmişten baktığımızda En'am suresinden başlıyor. En'am suresi 74. ayet. Babasıyla tartışıyor. Heykeller hakkında. Putlar, heykeller hakkında. Ve 75. ayette En'am suresi işte böylece mealden okuyorum. İbrahim'e göklerdeki ve yerdeki hükümranlığı ve nizamı gösteriyordu ki kesin ilme erenlerden olsun. Allahu Teala İbrahim'e yardım ediyor. Onu kelimelerle sınıyor. En'am suresinde bunu gördük. Ondan sonra En'am suresinde insanlara verdiği örnekler üzerinden Efendimizin tek ilah oluşunu, işte ayı gördüm, güneşi gördüm, yıldızı gördüm diye orada insanlara aslında tek ilahın Allah olduğundan bahsediyor. En'am suresinden sonra baktığımızda Hud suresinde var. Bir çocuğu doğacaktı. Onunla ilgili bir durum var. Melekler ona müjdeyi getiriyor işte. Yusuf suresi 6. ayette bir durum daha var. Buradan şunu görebiliriz. Bakın Yusuf suresinde Yusuf Resul kuyuya düştüğünde Allahu Teala ona vahyetti. Dedi ki sen benim dediklerimi yaparsan ben seni ödüllendireceğim. İbrahim Nebi'nin Kelimelerle bela edilmesi yani sınanması bu manada anlaşılmalıdır. Allahu Teala ben seni imtihan edeceğim. Onu geçersen ödülün büyük olacak diye anlayalım. Kur'an'da İbrahim'le ilgili çok İbrahim suresi var zaten başlı başına. Hicr suresi var. Nahl suresi. Ondan sonra rüya meselesi var biliyorsunuz. Meryem suresi var. Meryem suresinde ismi geçiyor. Yani böyle baktığımız zaman çok geçiyor. Enbiya suresi var. Şuara suresi var. İbrahim Nebi'nin geçtiği ayetleri şu an okuyorum. Ankebut suresi var. Saffat suresi var. Evet. Hatta Saffat suresini okuyalım. 100. ayet mealinden okuyorum. Ey Rabbim, bana salihlerden olacak bir çocuk bağışla. Biz de ona uysal bir oğul müjdeledik. Saffat suresi 100. ayetten başlıyor. 102. ayet. Çocuk kendisiyle birlikte koşup yürüyecek yaşa gelince İbrahim ona, yavrum ben rüyamda seni boğazladığımı gördüm. Düşün bakalım ne dersin? O da babacığım en umulduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Nihayet her ikisi de Allah emrine boyun eğip İbrahim de onu boğazlamak için yüzüstü yere yatırınca şöyle seslendik. Ey İbrahim, gördüğün rüyanın hükmünü yerine getirdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu açık bir imtihandır. Bakın Saffat suresi 106. ayet. Böyle yani Zuhruf suresi, Zariyat suresi, İbrahim Nebi'nin şimdi hepsine girersek işin içinden çıkamayız. Ancak şunu tekrar özetleyeyim ben. Allahu Teala'nın İbrahim Nebi'yi kelimelerle sınaması, onu şart koşmasından. Hani babamız Adem yaratıldığında bahçeye girdi hanımıyla beraber. Her şeyi yapabilirsiniz ancak şu ağaca yaklaşmayın. İşte o ağaca yaklaşınca babamız ne yazık ki yanlış yaptı ve bahçeden atıldı. Ondan sonra tövbe etti, Allahu Teala onu bağışladı. Burada demek istediğim nokta şu. Yani İbrahim Nebi de böyle Allahu Teala tarafından sınandı. Ve bu sınamayı başarılı bir şekilde geçti.
Başarılı bir şekilde geçti. Gale, Allahu Teala dedi ki ona işte bu başarıdan sonra inni cailuke linnâsi imamen. Şüphesiz ben seni insanlara imam yapacağım. Önder yapacağım. Madem ki şöyle anlayalım. İçinde bulunduğu toplumun heykellerini yıktı, dağıttı ve herkes ona karşı birleşti. Ona karşı birleşenlerin ismi yok, sanı yok, hiçbir şeysi yok. Ancak İbrahim Nebi bir simge oldu. Nasraniler içinde bir simgedir. Yahudiler içinde simgedir, Müslümanlar içinde bir simgedir. Hanif olarak yüzünü Allah'a döndüğü için. Kendisinden sonrakiler arasında hep hayırla anıldı. Ve Muhammed Resul de onun soyundan geldi. Allahu Teala onu imam kıldı. Önder demektir imam. Önden giden. İbrahim ne dedi peki? Allahu Teala, tekrarlayalım bunu şimdi. Allahu Teala İbrahim Nebi'yi belalarla sınadı. O da bu sınamayı başarılı tamamladı. Allahu Teala dedi ki sana nişane olarak insanlara imam yapacağım seni. O da dedi ki kale ve min zürriyeti, ve zürriyetimden de imamlar olsun. Pardon. Allahu Teala nasıl cevap verdi peki? Şöyle cevap verdi. Kale la yenalu ahdi zalimin. Benim ahdime, yani verdiğim söze ancak takvalılar erişir. Zalimler, yanlış yapanlar erişmez ona göre. Bakın burada fark ettiyseniz İbrahim Nebi'nin kullandığı şu kelime mühimdir. O da nedir? Zürriyeti. Zürriyeti dedi. Ve min zürriyeti. Ve min ehli beyti demedi. Bugün ehli beyt kavramının nasıl rayından çıkartıldığını burada görebiliyoruz. Ehli beyt evin içinde olanlar. Oysa torunlar, soy ehli beyte dahil olmuyor. Ve görüyorsunuz ki İbrahim Nebi burada torunlarımdan da, soyumdan, sülalemden, zürriyetten bahsediyor yani zürriyet.
Ehli beyti demiyor. Bunun altını da çizelim. Ve Allahu Teala diyor ona ki senin zürriyetin kim olursa olsun herkes bir imtihanın içindedir. Kim doğru yaparsa karşılığını alır güzel bir şekilde. Kim yanlış yaparsa o da karşılığını alır. Kötü bir şekilde. Yani yok ben İbrahim'in soyundanım, yok şunun soyundanım. Hepimiz Adem'in oğullarıyız yani. Allah'ın yarattığı ilk beşer, ilk Resul. Yani öyle arayacaksanız hepimiz, onu da geçtik, hepimizi Allah yarattı yani. Allah'la bağımız var, bir yaratma bağı. Bize üflemesi var, ruhundan üflemesi yani bilgi. Bu tip şeyler var yani. Kutsallık arıyorsanız insanın kendisi başlı başına kutsaldır zaten. Ve burada şunu da ekleyelim. Muhammed Resul İbrahim Nebi'nin soyundandır. İbrahim'in oğlu İsmail'in gidiyor yani. Duası demek ki oradan kabul edildi. Bunu anlayabiliyoruz. Ve ayeti son defa daha okuyalım ve dersi tamamlayalım. Ne zaman İbrahim'i efendisi kelimelerle sınadığında, o da onları tamamlayıp geçtiğinde Allahu Teala ona dedi ki ben seni insanlara önder yapacağım, imam yapacağım. O da dedi ki zürriyetimden de. Allahu Teala dedi ki yanlış yapan olursa kimseyi tanımam. Doğru yapan olursa olabilir manasında. Yanlış yapan benim ahdime erişemez demiştir. Demek ki Allahu Teala'nın ahdine İbrahim'in zürriyetinden olsun. Kim olursa olsun takvalı olan Allah'a en yakın olandır ve Allah'ın ahdine girecek olandır. Ve böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbi bismi rabbikel azim.